Değiştirme aşısında şu, şu anda gördüğünüz ağaçlar on yaşında M dokuz anaçlı istenmeyen bir çeşit. Ee, bunun üzerine istediğimiz çeşidi yarma aşı yapıyor ustamız. Gördüğünüz gibi önce baştan ağaçlar kesiliyor. Önden bir işçi kesiyor. Aşı yapacak şekilde düzgün bir testereyle kesim yapılıyor. Aşı baltasıyla yardıktan sonra baltanın geri kısmı orta yere çakılıp kalemler düzeltiliyor. Kalemin kabuğuyla anacın kabuğu birbirine çakışması gerekiyor. Ustamız kestiği yeri gayet uzun tutuyor. Besleme iyi yapsın, aşı garanti olsun diye. Evet. Kalem yerleştirme işi bittikten sonra arkadan işçi çamurla, daha önce kazılmış çamurla burayı kapatıyor. Şimdi orayı çamurlayacak. En son naylonla üzeri kapatılacak. Evet, aşı yapılan yere çamurlama. Bu çamuru bazıları macun, aşı macunu kullanıyor. Fakat en güzeli, en doğalı bu. Biz daha önce de bu, bu şekilde yaptık. Hiç fire vermeden çamur aşıyı besliyor. Evet, naylonun kaleme gelen yerlere delindikten sonra pamuk ipliğiyle bağlanıyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın.